Ablasının bir taneleri Güno. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bir yeni hafta, bir yeni vlog. Az önce uyandım, gözler Allah'ım. İşte bu kanalda her şey gerçek. İşe gideceğim. Kendimi yataktan yuvarlayarak attım çok şükür bugün de. Ama bu hafta için tek temennimiz bir, sağlığımızı kaybetmemek. İki, Allah'ım bu hafta artık değişik bir şey olsun. Hayırlı olsun ama değişik bir şey olsun yani. Hani başımıza da kötü bir şey gelmesin ama değişik bir şey olsun artık ya Rabbil Alemin. Bizi şu monotonluktan çek çıkar. Allah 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 Allah. <laughs> Günaydın ne turşu. Hayvan o kadar sıkıldı ki artık bu monoton hayattan. Neyse. Günode. Günode. Ay havadan mıdır, enerjisinden midir, bir şeysinden midir yani hava kapalı diye mi bilmiyorum. Haftaya inanılmaz enerjisiz başladım. Sanki benim enerjim olmayınca turşunun da enerjisi yok gibi hissediyorum. Akşam yemeğini koydum. Yanına da bir turşuyla. Oh. Evet turşu. Ama benim kedim olan turşu değil. <laughs> Kaka tufanı. Ve yemek masasında bir işi. Ne istiyorsun? Kurban olsun annesi, ne istiyorsun? Oh. Hiç enerjim yok aşkım bugün. Uzaklara bakarak hüzünlenen kedi fotoşu. Düt. Düt düt düt. Hayat bazen böyledir yok. Sen yeri gelir tiksinir, ananın evinde dersin ki ay ben sarı bezle bir yer silemem, midem bulanıyor. Ondan sonra gelir bokun içine oturur bok temizlersin değil mi lan? Ben temizleyeyim hemen tuvaletini yap diye bekliyorsun. Kaka kontrolü yapıyoruz. Bravo oğluşum, bu hafta gayet sağlıklısın. Anne seninle gurur duyuyor. Hayat bazen sizi koca bir tuvalet küreğine çevirir. Kameranın arkasına yatmış. Tuvaletini yeni temizledim. Hazır bekliyor. Hemen gideyim de yapayım diye. Buyurun. Buyurun gidin lütfen. Hoş geldiniz. Hoş gelmişsin canım. Nereye? Nereye? Alo. Alo. Turşiko. Lo. Lo. Turşi. Daye. Daye. Çikimadia. Annesi yoga yaparken izleyen birisi. Annesi yoga yaparken izliyor benim tuzum. Bana sahip çıkıyor. Evimin beyi. Evimin beyi, göğnümün direği. Ama yarım kedi. <laughs> Popişim benim.
Eve geldik. Salı günüsü. Sevgi açlığı olan birisileri, aşk yaşanımı, öpücükler. Oh. <laughs> Bir tanem benim. <laughs> Tatlı tuzuşu. Oh. Bıtlış. Gel lan yanıma. Çabuk. Oh. Biraz sevgi yapalım. Oh. Biraz sevgi yapalım bir tanem. Oh. Yaramaçlık ya işi gücü. İşi gücü yaramaçlık ya bu çocuğun. Ay hiç enerjim yok bu hafta. Hiç. Sürekli ölü hayvanlar görüyorum etrafta bugün. Ne biçim bir enerjisi var bugünün hiç bilmiyorum. Canım hiç yerimden kıpramak istemiyor. Rüzgar da var.
Tüm tüllerimi mahvettin. Hepsini mahvettin sevgilim. Heh, hadi hadi aferin bir tanem çık ama koca bir göt. Aferin.
Biz bugün hiçbir şey yapmadık. Çünkü canım bir şey yapmak istemedi. Uyuyuşa bak. <laughs> Turşuya bakın. Böyle uyuyoruz ayağımın dibinde.
Gerizekalı. Anne seni seviyor küçük şapık. Küçük şapık annen seni seviyor. İyi geceler bir tanem. İyi geceler tatlıcığım.
Ay güneş nasıl çıkıyor? Gayet güzel. Ben çok netlenemiyorum. Aşkom keler işten çıktık, eve gidiyoruz. Hiç söylemediğim bir iki kedi kumu gelmiş. Allah affetsin inşallah başımıza bir şey gelmez. Yabancı biri söylememiştir. Pasaportum geldi bugün. Pasaportum geldi. Schengen vizesine başvurmuştum Yunanistan'dan. Yunan Schengen'imizi aldık. 2 ay vermişler ama 6 ay falan verirler diye bekliyordum da neyse. 2 ay da yeter, işimizi görür. Yani önümüzdeki ay Yunanistan'dayız vlog gelir mi? Botla Yunanistan'a açıldım. <laughs> Neyse çok gürültü var. Şimdi eve varıyorum, gideceğim. Bir miktar yemek yiyip yoga dersi yapacağım. Hadi bakalım, Allah'a emanet. Evet, eve geldik. Hala. Selam. Selam bir tanem. Selam annesinin tatlı tucusu. Aa, baba selamı verildi. Baba selamımız geldi.
Hoş bulduk bir tanem. Nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Nasılsın? Nasılsın bir tanem? Gel lan, gel düşür. Çorabımı düşürmüşsün. Çorabımı düşürmüşsün, orada asılıydı. Aman nasılsın bir tanem? Ay yuvarlandınız. O ne lan? Aha böcek. Öldürdüm bir tane, merak etme. Seni hiçbir böceğin haşletmesine izin veremem. Ölmüş sevgisizlikten ben yok ya. Oh. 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 Aman. Papiş papiş papiş. Bugün dışarıda değişik bir hava var biliyor musun? Fırtına gelecek ama gelemiyormuş gibi. Biraz beni dinler misin? Hiç umurum bile değilim. Turşuhan, bugün vizem geldi bir tanem. Sana Yunanistan'dan avrat getireceğim. Karı karı sana Yunan karısı getireceğim. Yunan kedisi. Tumun gelmiş dışarıda, gördün mü? Hemen getireyim de suçumla üstüne. Tamam. Aferin akıl kupun benim annesi kurban olmuş karani. Annesi kurban olmuş karani bunun tatlı götüne. Öncelikle Menemen'in diyarı İncitti'nin evinden herkese merhabalar. Turşuhan Bey'e yemeğini seve seve yedirdiği gibi enerjimiz taze kalsın diye her gün taze yemek yapıyorum. Bugün aslında menemen yaparım diye başlamıştım. Ama sonra tavuk falan da haşladım yanına. Dedim ki proteindir. Al İncittin, al aşkım, protein güzeldir. Şöyle bir menemen. Menemen, menemen bir sihirli. Tabii soğanları biraz kocabaş kocabaş doğramışım ama yapacak bir şey yok. Şurada da tavuk haşlanan değil. Menemen, menemen bir sihirli menemen, menemen. Bir şey değil mi? Bu hafta enerjim 0 0 0. O kadar enerjim yok ki hiçbir şey yapmaya. Konuşmaya bile enerjim yok da yani böyle gıdımı gıdımına kullanıyorum artık. Sonuna kadar kullanıyorum. Hem tüm enerjimi hem böyle sesimi bile yani zor çıkartıyorum. O yüzden aşkomkeler, bilmiyorum, bugün Schengen'imin gelmesi böyle birazcık moral oldu ama ben 6 aylık bekliyordum. Yani önceden de yeşil pasaportumuz var. 6 aylık sen kime vermiyorsun ya 6 aylık Schengen? 2 aylık vermiş vere vere. Bari 3-5 gün daha verseydi de yılbaşını da kapatsaydık da neyse, Aralık ayında bir daha başvuracağım. Merak ederseniz Aralık ayında Schengen'e nasıl başvurduğumu, evrağımı falan toparlarken size de çekerim canım. Enerji Turşuhan. Turşuhan enerji bir tane. Enerji. Turşuhan. Turşuhan.
Neyse ben yemeğimi yapacağım. Size gösteririm yemeğin neye benzediğini. Ay soğan yağmış kız. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun götün götün? Nereye böyle? Bileyim şöyle. Şişkunluğunun cücecinler ortamı terk ediyor. <laughs> Nereye şürüne şürüne gidiyorsun? Ya annene kötü laf edersen böyle şürüne şürüne gidersin.
Suskunlukun. Seni bir iteyim de gör, sana bir kötülük yapayım. Pırt. <laughs> Aa, ittiremedim.
İttiremedim.
Demek ki sen iyi birisisin, iyi ve saf birisi. Yoksa seni ittirirdim.
Oh, umrun bile değil. Anca rızık peşindesin.
Aman tanrım, birisi göbeğini açmış. Annem gel şimdi benim incirsin diye bir göbek açılmış. Bu nedir? Bu nedir? Bu saçma ayaklar nedir bu şekilde? Babayın köy mü lan burası?
Babayın köyü mü lan? Dövüş geliyor.
Bırtıs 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 bırtıs. Ama bırtıs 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 bırtıs. Bacaklara bak. Bacaksız seni. Umurun bile değil, o kadar göbeğini sevdim.
E hadi uyumaya devam et.
Ben kısmetse olurumu izliyorum. Hadi iyi uykular sevgilim. Ya sen şanak mısın? Bu şanak mısın? Bu tatlının bu şanak mı? Hii, aman gel şanağından öpsün annesi. Seni seveyim. Seveyim seni. Of, bu tanem. Bu tanem biz ne kadar yakışan bir ikiliyiz. Ama bu tanem benim annesini tanış. Şanak mısın sen? Dur bir şanağından öpeyim. Oh. Tanem benim.
Şimdi şöyle tutmaya geliyorum turşu. Kedi balığı oltaşı. Kedi balığı. Olamaz, tutamadım. Kedi balığı. Evet, evet şu an tuttum. Tuttum. Aman tanrım, voltadan çıkmış. Kedi balığı.
Ya turşu tutsana, sen oyun oynamaya çalışıyorum. Hadi git gel buraya. Of turşu ha. Of turşu ha.
Sana kedi balığı yapmaya çalışıyorum.
Bak sen böyle yat. Ama dur öyle. Dur bir tanem böyle.
Ben seni tutayım, tamam mı? Sen öyle dur. Kedi balığı.
Kedi voltasıyla tutun. Hadi gel.
Hadi gel şimdi şaballar sürüne sürüne bana gel. Yerden böyle emekleyerek.
Hadi gel bir tanem.
Kedi balığı olta saldırısı.
Tutulmuş.
Evet, evet bu sefer oldu. Balık geliyor. Gel oğlum, gel oğlum.
Şov mu yaptın bana?
Kafamda gezen bir kedi var. Nerelere doğru giden bir kedi var. Gel buraya.
Şişi şişi gezen bir kedi var.
<laughs> Yurdagül bir şelen var ya. Bak sokakta seni gördük. Şelen ver kameralara. Yurdagül nasılsın? Niye gelmedin bu hafta? Oh. Oh. <laughs> Geliyor abi benim oraya arada şey. Bugün pazar. Ben 3 gündür hiçbir şey çekmedim. Çünkü 3 gündür mal gibi yattığım yerden kıpraşmıyorum bile. Dana gibi yatıyorum. Oh. Ben burada yatıyorum. Turşu nerede yatıyor? Hemen karşımda turşu da. Buyurunuz. İnşallah görünebiliyordur. Çünkü öyle, çünkü öyle. Turşu da orada yatıyor. Böyle hiçbir şey yapmadık. Hiçbir şey. Enerjim yoktu. Enerjim olmadığı için de
bir şey yapmadım, yapmadım bir şey de çekmedim. Böyle ha böyle. İsterseniz 1,5 saat böyle yatayım. Bu şekilde.
Bir tanelerim benim. Olsun ama bugün pazar ve pazartesiye enerjisiz başlamamak için her şeyi yapacağız. Her şeyi. Yazdığım mektupları teker teker atacakmış. Çektiğim mesajları okuma. Anneciğim mahvettiğin her yeri yeter artık. Gördüğün her şeyi avlayamazsın bir tanem, avlayamazsın. Tuşun. Annene enerji ver tuşum. Annene enerji ver bir tanem. Yine oje sürdüm. Enerji ver oğluşum. Bir tanelerim, tüm tavuk yapacağız birlikte. Tüm hafta boyunca hiçbir şey yapmadım. Ben de dedim ki inç ettin. Madem tüm hafta hiçbir şey yapmadın, en azından pazar gününü güzel bir akşam yemeğiyle kapat. Yeni haftaya enerji olsun. Çünkü bu hafta enerjim düşüktü. Her hafta her hafta böyle ya da her gün her gün enerjiniz yüksek olamaz. Şimdi siz muhtemelen ay abla yani bir popondan havai fişek atmadığın kaldı, bizce enerjiksin diyorsunuzdur. Ama her şey tabii ki göründüğü gibi olmuyor. Ben buraya sizinle konuşmak için enerjimi toplayarak geliyorum. Yaklaşık 3-4 gündür mal gibi yatıyorum koltukta. Hiçbir yere kıpramadım. Tavanla aramda romantik bir ilişki oluşmaya başladı artık sürekli yattığım için. Bunlara bak, veterinere mi götürsen acaba? Aa, hiç benim aklıma gelmedi kız. Aa, resmen Einstein. Anam markete de gidiyorsun evvelden yani neyse hani parası neyse verirdin. Güzelini alırdın, kalitelisini alırdın. Bak patatese bak. Bak bir ton para verdim bu patatese. Bir şeye benzemiyor. Yaşlı dede götüne benziyor aynı. Kafamda deli sorular. Turşu bir tane. Sana uzun zamandır türkü Söylemedim anneciğim. Söyleyeyim mi bir türkü patlatayım ya. İstemiyorum. Nasıl çözeceğim hakkında hiçbir bilgim yok. Ay hoş geldin. Hoş geldin. Nasılsın? Ama beni azarlayışına bak. Ne istiyorsun? Yani sen zaten tavuk piştiğinde de yemiyorsun turşu. Emi. Ne oldu bir tanem?
Annesinin sevgilisi.
Değil mi bir tanem? Değil mi oğlum? Anne sevsin seni.
Peki sen de beni benim seni sevdiğim kadar seviyor musun? Turşu? Seviyor musun? Ay ben de seni seviyorum.
Canım aşkım. Bu hafta senin de enerjin yoktu değil mi? Ama komşulardan ses geldi. Bu arada şey falan da çok yazıyorsunuz. Abla komşuların ne diyor bu bağırışa çağrışa diye. Çok şükür onlar da bağırıyorlar. Yani bizim apartmanımız gürültülü bir apartman. Benim bir şikayetim yok. Herkes istediği gibi bağırabilir. Ne istiyorsun oğluşum? Benim oğluşum Harvard'larda okuyor. Benim Turşu Hanım'ı Harvard'larda okutuyorum oğlumu. Turşu Han'ı bu ay kreşe yazdırdık biliyorsunuz.
Neşeli götler. Neşeli götler kreşi.
Hop dikkat et. Ya kızım yapıyorsun sen bu sporu bacı. Yapıyorsun kız. Oh. Vallahi var ya. Efso. Fırına koyduk tavuğumuzu. Çıktığında görüşürük. Ablasının aşk çotanakları bir taneleri bir vlogumuzun daha sonuna geldik çok şükür. Bu vlogda bol bol enerji lafını duydunuz. İnşallah önümüzdeki hafta yerinde olur da çok kullanmak zorunda kalmayız. Bize abone olun. Bizi her mecrada paylaşın. Çünkü unutmayın ki bir incüttüğün kolay yetişmiyor. Videoyu beğenin. Yatalak babaannenizin hesaplarından açın. Takip edin, beğenin, bildirim açın. Her yerden takip edin. Ben Kısmetse Olur mu izleyerek bu haftamı kapatacağım. Bu haftalık da bu kadar aşkomlar. Önümüzdeki hafta aynı günde, aynı saatte, aynı yerde görüşmek üzere. Çünkü gideceğimiz başka bir yer yok. <laughs> Ben gidiyorum. Sağlıcakla kalın. Esen kalın bir tanelerim.